Ve herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır video falan çekmiyorduk biliyorsunuz. Bakayım ne zaman video çekmişim. Arkadaşlar en son 13 gün önce video atmışız. Tamam hadi o zaman oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz yazı tipimi değiştirdim. Örnek veriyorum, mesela bir tane rakım oluşturuyorum. Bir dakika, şu an yüklenmekte. Heh, tamam. Bir bakın. Güzel mi? Yukarı açınca da görebilirsiniz. Böyle yaptım. Bayağı güzel işte. <laughs> Neyse. Şimdi benim main'im olan Meeple'la kazanma zamanı. Videoda tabii konuştuğum için dikkatim da. Şöyle geldi. Hoppa oldu. Yanlış ama. Ya aldınız zaten çok kolay. Ya bak. <laughs> Oradan nasıl vurdum? Hoppa. Çık, vur, gir. Çık, yapan. Gir, vur, çık. Gir, vur, çık diye bir taktiğim var benim. Çok, çok işe yarıyor bu arada. Öneririm. Şurada bir şey var. Korkuyorum şu şeyden. Ben öldürecektim ya. Kurban kesiyoruz arkadaşlar bu sonrası. Böyle 8 bit dikkatli ol, arkanda koca Frank var. Devasa. Ağır gidiyor. Devasa karakter sonuçta yani. Nasıl yavaş yürüyemesin ki? Ya bak. Ben şu Frank'i korkuyorum. Kendimi öldürüyorum.
Her an. Ya bak ya, geliyor. Botun vurması sayesinde gördüm. Sağ ol, sağ ol bot. Şu an seni öldürmem lazım. Senin için. Okay. İki kule almışız. Kolay. Şu an. Çok korktum ya. <laughs> AFK mı ne? AFK herhalde. Evet, bu arada AFK. Şimdi acaba yine bot mu girdi yoksa gerçekten oyun oynuyor mu? Bir tane seçenek var. Okey, şu şekilde. Engel oluyor mu? Ve oho. Bir sakın. Şimdi şunu alalım. Arkada çalıştı. Ferahlayacak şimdi. Şimdi yine maça başlıyoruz. Niye ben böyle sıkılmış gibiyim ya? Biraz duvara sıkıştım az önce. Biraz. Ne? Nasıl ben <laughs> eğimlendi az önce mermi. Bir dakika. Bug var, bug var. Eğimlendi az önce mermi. Güdümlü gibi. Güdümlü oldu bir anda mermi. Eğimlendi ciddi. Eğimlendi az önce. Bayağı var oyunda. Hop. Ya bak, oto basıyorum ya. Şuradan <clears throat> gidiyordum ya. Hoppa, hop kaç. Hop kaç. Herhalde tabii. O da yani net değil, şuradan bir cız.
Yeter ya, yeter. Oo, şu an o level değil zaten. Ben kuleye ne oluyor? Biraz kayıt aldığım için biraz kasıyor olabilir bu arada. Kayıt alıyorum ya. <laughs> Sonunda. Niye donuyorsun orada? Ve biz bunu başarabiliriz. Oh be, sonunda. Lu gel, Lu gel, sen bittin. <laughs> Kaçırdı ya. Oo, oo, oo. Metre ulti kaçırdı az önce. Atamadı bana. Hop. Hop. Oh be, oto basmayı bırakmam lazım ha. Kafam karışıyor sürekli oto basıyorum, bırakmam lazım şu alışkanlığı ya. Artık oto basmıyorum. Alışkanlık olmuş. Bazı basmadan duramıyorum. Selam. Selam. İstersen bana gelme. Sen öldürdün ya. Sağ ol. Bana gelme yoksa böyle olur. Bakın şuna da hasar verecek. Bu ne ya? Ne oluyor şu an? Gelin gelin gelin. Bak oldu. Bu ne ya? Duruyor da. Evet, kazandık.
Roll for initiative. Let's go.
21 kupa. Kazanma serisinden dolayı bu arada. <laughs> Şuna bakın, 9
Roll for initiative. Let's go.
9 kazan. MYS'de de 22 kazanma serisi. Bu arada
I rolled a nat 21.
Bu arada ben yani en sevdiğim savaşçı önceden normalde Surge'du. O zamanlar ben Surge main'dim ama şimdi Meeple main oldum. Niyeyse. Açtığımdan beri ben Meeple'ı bayağı seviyorum zaten.
Rules are my secret weapon.
Güzel karakter ya. Abi altınım olursa şu yıldız gücünü falan alacağım da altınım yok. Daha ne yapsam? Videoyu mu bitirsem? Ya neyse ya. Tamam o zaman herkese bye bye.